Kıymetli izleyen, bir gün dört arkadaş beraber cemaatle namaza durmuşlardı. İçlerinden birisi namaz esnasındayken müezzine sordu. Ezan okundu mu dedi. Yanındaki arkadaşı atıldı. Ezan okunmasaydı şimdi namazda olur muyduk dedi. Üçüncü arkadaş, ikiniz de namazda konuştunuz, namazınız bozuldu, susun dedi. Dördüncüsü, elhamdülillah, şükürler olsun ki ben sizin gibi boş boş konuşup da namazımı bozmadım dedi. Ancak şu var ki kıymetli izleyen, dördünün de namazı bozulmuştu. İşte bizler de günlük hayatımızda kendi hatalarımızı görmez de başkalarının ayıplarının peşine düşersek kendi namazımızın bozulduğunu anlayamayız. Hatayı hep başkasında bulur, namazı bozulanın başkası olduğunu zannederiz. Hz. Ömer radıyallahu anhu buyurur ki, sizler sorguya çekilmeden önce kendinizi sorguya çekin. Amelleriniz mizanda tartılmadan önce kendi amellerinizi tartın. Çünkü bu dünyada kendinizi sorguya çekmeniz, ahirette sorguya çekilmenizden daha rahat ve kolaydır. Ne mutlu o kimseye ki kendi ayıbını görür. Kim birinin ayıbını görürse aslında o kendi ayıbını başkasında bulur. Sende o ayıp yoksa da emin olma. Bir gün sen de o ayıbı yapabilirsin, o ayıp seni de bulur.